O kadar çok merak ediyorum ki çok fazla izleniyor. Bu LOL bebekleri artık kayıtsız kalamadım. Sanırım burç özellikli. Üzerinde burç simgeleri var. Bundan dans figürü çıkacağını okudum. Bundan da burçlara yönelik bebekler çıkacak. Kimisi sıcak suya giriyor, renk değiştiriyor. Kimisi soğuk suda. Aksesuarları o kadar tatlı ki gerçekten kendini izlettiriyor. Aren'le birlikte oyuncak seçeceğimiz videolar da olacak. Önce bununla başlamak istedim. Önce dansı açalım. Daha önce hiç açmadığım için nereden açıldığını bile... Evet, işaret varmış burada. Bir fermuar gibi. Gerçekten merak uyandırıyor. Evet, tekrar bir jelatin daha var. Oo, bayağı simli, simli gözüküyor. Çeşitlerine de bakmıştım. İstediğim bir çeşit var. Umarım o çıkar. Oo, şuradan basınca direkt açıldı. Ve büyük bir poşet. 1, 2, 3. Bayağı detaylı. Şunları şöyle kenara çekelim. Güzel bir kart çıktı. Dans ediyor. Sanırım bebeğimiz burada. Evet, önce şundan başlayacağım. Bu dans edici platform. Evet, bu sanırım bir aksesuar. Bilezik mi? Bilezik sanırım. Şöyle koyalım. Evet, üçüncüyü açıyoruz. Oo! Gerçekten çok tatlı. Işık veriyor. Aa, ışık veriyor. Evet. Feneri var. Şöyle koyalım. Açık kaldı. Hangi bebek çıktığını çok merak ediyorum. Ve simli sarı botlar. Çok tatlı. Aksesuarlardan devam ediyorum. Bu gözlüğe de benziyor ama çözemedim. Şu an bunu çözemedim. Tamamen bebeği açınca anlayacağız. Bayağı paket varmış. Oo, bu kadar çok çıkacağını tahmin etmemiştim. Bayağı detaylı. Kıyafeti. Şu eteği, şu üstü sanırım bir an önce giydirmek istiyorum. Aksesuarlar devam, sanırım bir kolye.
Aa, içecek. İçecek şişesi. Bayağı yumuşak. Evet. Ha, bir platformda acaba bunu bunun üstüne mi takıyoruz? Deneyelim. Evet. Gelelim bebeğe. Bakalım bebekte hangi bebek çıkacak? Saçları çok güzel. Gerçekten çok güzel. Saçlarına bakın. Simli, gözlerin içi simli küpeleri bile var. Detaylar müthiş. Evet, giydirelim. Giydirelim bakalım. Kollarını geçirelim. Evet. Bakalım suya girince renk değiştiriyor mu? Çoğu renk değiştiriyordu ama şimdi botları bayağı simli. Simler de dökülüyor. Bakalım. Botlarını da giydi. Acaba yeni bir koleksiyon mu yapmaya başlayacağım? Ben de bilemiyorum şu anda. Çünkü gerçekten izlediğim kadar güzel. Bakar mısınız? Sanırım bunu buraya koyuyoruz. Bebeği de buraya. İşte. Ah, kolyesini unutmuşum. Kolye mi bu? Saç aksesuarı. Sanırım. Bilmiyorum. Bence bir bakalım hangi bebek çıktı. Bizimki şu. Evet, saç aksesuarıymış. İşte. Suda renk değiştiriyor mu acaba? Deneyeceğiz. LOL bebeğimiz. Dansçı. Evet, ışıkları kapatıp geldim. Çünkü biraz karanlık gerekiyordu. İşte mavi ışıkla. Önce ayakkabılarına bakalım. Kıyafeti, eteği. Çok fosforlu. Bileziği, küpeleri bile. Şimdi bir sıcak suya, bir de soğuk suya sokalım. Bakalım rengi sıcak suda nasıl değişecek? Bu serinin 12 tane LOL bebeği var. Ve 4 tane LOL bebek suda şekil değiştiriyor ve ağzından su fışkırtıyormuş bizim bebeğimiz. İsmi de Review'muş. Önce soğuk suya, şimdi sıcak suya koyuyoruz. Evet, LOL bebeğimiz renk değiştirmiyor. Fakat mavi ışıkta kıyafetleri fosforlu oluyor.
Evet, şimdi sıra bunda. Bakalım. Bunda ne çıkacak? Güzel bir kurdelesi var. Yıldızlı. Şöyle açıyoruz. Bunu buraya bağlamışlar. Evet. Bantlamışlar. Buradan açacağız. Bakalım hangi lol bebek çıkacak? İşte içinde bir sürü paket var yine. Sanırım bu bebeğimiz. Bunlar da aksesuarları. Daha çıkıyor. Hala çıkıyor. Başka var mı bakalım? Evet. Kutumuzu şöyle alalım. Şöyle bir simge çıktı. Alev ve yukarı diyor. Bakalım bize ne demek istiyor? Kağıdımızı da açalım. Acaba hangi lol bebek bizde? Önce aksesuarlardan başlayalım. <gasps> Sanırım mor olan bizde. Çok güzel bir ok. Kıyafetine bakın. Şuradan çözelim. Hem üst var. Şöyle bir şortu var. Bu da eteği. İçeceğine bakın. Mor. Üstünde burcuna ait desen var. Ve çok tatlı bir gözlük. Son aksesuar. Ayakkabıları tabii ki. İşte mor. Şimdi bebeğimize bakalım. <gasps> Saçlarına bakın, yine çok tatlı bir bebek ve sanırım bu jimnastik yapan bir bebek. Evet, ayaklarını da düzeltelim. İşte. Hadi giydirelim. Önce eteğini giydirelim. Biraz sert. Şimdi şortunu, evet, çok tatlı gözüküyor. Ve kollarını sokuyoruz. Acaba bu hangi burç? İşte sıra ayakkabılarında. Evet. Gözlüklerini de deneyelim mi?
Çok tatlı saçları var, örgü. Bakalım hangi özelliklere sahipmiş. Buradan bakalım hangi bebek bizimki. İşte Stargazer. Evet, burç takvimine de baktığımızda Yay burcu LOL bebeğin bize çıktığını görüyoruz. Şimdi suluğundan su içirmeyi deneyelim. Çok susamış. Tam içemedi sanırım. Çok mu geldi? <laughs> Şimdi rengine bakalım. Önce soğuk suya batırıyoruz. Sonra sıcak suya batırıyoruz. Bakalım rengi değişecek mi? Gel bakalım, ağzından baloncuklar çıkıyor hala. Önce soğuk su. Sonra sıcak. Evet, yine renk değiştirmeyen bir LOL bebekle karşılaştık. Sanırım yeni LOL bebekler yolda. Renk değiştireni bulana kadar mı artık? Hala su fışkırtıyoruz. Hoşça kalın. Evet, diğer bebeğimiz de gelsin. Tanışalım. Hoşça kalın.